Zaman geçiyor ve ben onun başka tezahürü gibi dolaşıyorum dünyada. İkimizin dünyasında. Bir akşam vakti sanki zamanı durdurmak ister gibi bütün saatleri susturuyor evde. Duvardakinden kolundakine kadar. Neden sonra gözleri masadaki kum saatine kayıyor. Çevirmese akıp gitmeyecek oysa ama duramıyor. Kalkıp onu da yan çeviriyor. Neden yaptım bunu diyorum. Zaten akmıyordu ki kum. Gözlerime bakıyor. Geçecek her anım kıymetli. Bu evde sonsuzluğu istiyorum seninle. O yüzden çevirdim diyor bana.